Sen ne yapıyorsun? Ay bir bebek ağlıyor burada. Piş, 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 piş. Uyu bakalım. Üttü de uyudu. Hadi sen de uyu. Aha, aha bebek yine ağlıyor. Piş, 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 piş. Hem bebek ağlıyorsun hem git diyorsun. Böyle olur mu? Ağlama. Sen ilaçlarını içtin mi? Çabuk iç, hastasın sen. Aha uyudu bebek. <gasps> Uyudu, hemen gidelim. Şu bebeğe bak ya. Ay bebek yine uyandı ya. Uyu artık bebek. Piş, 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 piş. Piş, piş, piş. Ateşini ölçelim mi? Dıt. Yapalım mı? Ama sen hep ağlıyorsun. Piş, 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 piş. Uraz uyuyamadığı için yanına en sevdiği kişiyi aldı. Her gece onunla uyuyor. Uyuyor mu?
Horlama Uraz. Horlama sakın.
Babana özen birazcık, horlama.
Horlama sakın, tamam mı?
Horlama horlama.
Horlama Uraz, horlama sakın, tamam mı? Sakın horlama, tamam mı?
Uyur musun artık? Çok geç oldu. Ne yapıyorsun?
Amin yap gel. Uyu.
Ha ilaç içmemiş ya, ilacını içecek. Hadi ilacını iç. Babası otursana orası. İlacını içsene bir. İç hadi, içmemişsin. Ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Oraya oturacakmış.
Buraya mı oturacaksın?
Uraz iyi geceler. Bay bay. Bay bay.
Uraz.
Bay bay.
Baba sıkıştım baba.